Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kondisyon Yayınları'nın Üçgenler kitabından bir soru çözeceğim sizlere. Aslında bu klasik bir soru ama aynı zamanda bir hatırlatma olsun. Bir tekrar yapalım istediğim için bu soruyu seçtim. Bir soru iki çözüm sunacağım. Şimdi sorumuza baktığımızda 120 derecelik bir açımız var. Bizim 120'nin bütünleyeni 60 olduğu için 60 da bizim özel üçgenlerimize dahil olduğundan dolayı ilkini özel üçgenlerden çözeceğim. Şimdi bakın bunu ister böyle arkadaşlar, isterseniz böyle uzatıyoruz. Ben böyle uzattım. Şimdi buradan da bir tane uzatıyorum. Bunu neden böyle yaptık? Bakın bunu bütünleyenin 60 kullanmak için. Ben bunu uzatırken nasıl seçtim? 90 olacak şekilde uzatıyorum. Dolayısıyla burası da 30 oluyor. Bakın bir 30 60 90 üçgeni oluşturdum. Burada kuralımız neydi? 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı. Yani 3 kök 3. Bakın burası 13 geldi. Bize sorduğu da bu. Buradan sonra bir dik üçgen yarattığımıza göre yapacağımız şey nedir? Pisagor tabii ki sevgili arkadaşlar. Şimdi bu Pisagor'a baktığımızda x kare eşittir 3 kök 3'ün karesi artı burası da 13 geldiği için 13'ün karesi. Burası 27, burası 169. İkisini topladığımızda sevgili arkadaşlar ne yapıyor? 176 ve 196. Arkadaşlar 196 geldiğine göre 196 da <clears throat> 14'ün karesidir. Dolayısıyla x'i 14 bulmuş oluyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden sevgili arkadaşlar şunu hemen siliyorum. Bakın sizlerin karşınızda. Buradan da bir tane, hani bizde geometride bir şey vardır sevgili arkadaşlar. Eğer sıkıştıysanız kosinüs teoremi. Bu soruya ilk baktığımda mesela benim aklıma kosinüs teoremi geliyor. Tabii ki kosinüs teoremi bazılarınıza göre zor gelebilir ama biz ne diyoruz? Eğer sıkıştıysanız kosinüs teoremini mutlaka bir deneyin. Elbette, elbette demeyeyim de kesinlikle çoğunlukla işinize yarayacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın buraya x dedikten sonra x kare eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı buraya sevgili arkadaşlar eksi 1 bölü 2 dedim. Neden eksi 1 bölü 2 dedim? Bu kosinüs 120'dir. Burada da küçük bir trigonometrik hatırlatma yapayım. Kosinüs 120 lazım. Kosinüs 120, kosinüs 180 eksi 60'tır. Bu ikinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. 180'de fonksiyon değişmez. Eksi kosinüs 60'tır. Kosinüs 60 1 bölü 2 idi. Bu da eksi 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Dolayısıyla bunu da yerine yazdım. Bakın sevgili arkadaşlar bunlar gitti. Bu eksi bunu artı yaptı. Düzenleyelim. O 6'nın karesi 36, 10'un karesi 100. Buradan da bir 60 geldi ve yine 196 bulduk. X kare 196 ise x eşittir 14 diyorum. Sevgili arkadaşlar, üçgenler, kondisyon yayınlarının üçgenler kitabından güzel bir soruyla hatırlatma yapmaya çalıştım sizlere. Beğendiyseniz kaydetmeyi, kanalı daha doğrusu Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Bir başka soruda, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.